Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi PKX'e direkt bana şey geldi. Bir tane bildirim, ben de ona gireyim dedim. Bu arada bir dakika. Arkadaşlar ben bu robotu yenip gelsem mi? Yok, siz yenin. Sık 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 sık. Lan kaçma. Sık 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 sık. Bu kolay. Buna kim zor diyor? Anam üstüme geliyor lan.
Krallığın dikenlerle kaplı olduğunun farkına varmış. Şimdi ne yapacakmış?
Aa, kız ölmüş ya. Kız şurada arkadaşlar. Bu arada hiç kolay değilmiş. Bekle. Hayır, internet. İnternet. İnternet reklam.
Kraliçenin bir fikri varmış. Tüm kraliyeti deriyle kaplayacakmış.
Hayır hayır hayır, üstüme gelme, üstüme gelme, üstüme gelme.
Böylece bir daha kimse dikene basmayacakmış. Yani çalışması gerekmiş. Tüm gece ve gündüz çalışmış.
Üstüme gelme.
Tüm krallığını deriyle kaplamış.
Üstüme gelmemesi için elimden geleni yapıyorum şu an.
Teşekkür ederim. Kraliçe sadece... Yeter, bu kadar.
Başka zaman görüşürüz.
Benden bu kadar. Bak Bluey, denemen çok hoş ama tek boynu değiştiremez.
Oo, hiç zor, hiç kolay değil.
Derini çok fazla değiştirebileceğinden emin değilim.
Hiç kolay değil bu.
Tek boynuzun bizi rahatsız etmesini durdurabiliriz.
Ölürsem bittim.
Gerçekten mi? Nasıl?
Belki onu görmezden geliriz.
İyi ama görmezden gelmesi çok zor.
Bir deneyelim.
Tamam, galiba robotu yendik.
Kraliçe artık çalışamıyormuş. Çok yorgunmuş. Ha işte geliyor.
Huysuz.
Hatırladın mı? Onu görmezden gel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar buradaymış.
Anne. Evet, üzgünüm. Sonra soytarı kraliçeye demiş ki, Majesteleri, neden tüm krallığı kaplamak yerine ayaklarınızı kaplamıyorsunuz?
Huysuz. Arkadaşlar bu arada ben video dışında huysuzu biraz şey yaptım.
Bu çok ciddi bir konu.
Yükselttim.
Aranızda biri müşterime
Bu arada 16.781 paramız olmuş.
Bluey.
Benim o kadar param olduğundan haberim yok.
Böylece kraliçe deri parçaları ve ayakkabı yapmış.
Bir elmas var. <laughs>
Sizinle konuşuyorum.
İnternet.
Artık insanlar istedikleri yere ayaklarına diken batmadan gidebiliyormuş.
Hayır. İnternet olmaz. İnternet gitmesin.
Evet, dikkat et dostum. Bak yoksa sinirleneceğim. Tamam, avukatım olarak.
Ve ondan sonra hep mutlu yaşamışlar.
Hayır.
Burada Bakalım mı?
Evet, çok yoruldum.
Hayır. Ya reklam gelip duruyor. Bir oynayamadım lan, PKX'ye gönderdim. Arkadaşlar ben PKX'ye girip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda PKX'ye girdim. Bekliyoruz. Bekleme challenge. Yüklendi.
İyi gidiyor. Tamam, şimdi rengi değiştirelim.
Renk değiştirmek çok zor.
Hayır.
Keşke gökkuşağı renginde bir ip olsa.
Ya.
Aa, bir de bana sor. Gökkuşağı renginde ip bulma arayışındayım canım.
Aa. Doğru, bunu açmak var değil mi?
Peki arayış nedir?
Arayış bir kahramanın çıktığı görevdir tatlım.
Evet arkadaşlar.
Aa, bir arayış nasıl başlar?
Şimdi onu açacağız. Lan!
Pekala, bir kahramanın arayışı evde başlar. Evler güzel ve rahattır.
Acaba ne çıkacak?
Sonra macera çağırır.
Ne çıktı?
Tamam. Kim benimle Mackenzie'lerin evine geliyor?
Ne çıktı?
Hayır sağ ol baba. Annem bana örgü örmeyi öğretiyor.
Tamam, ikimiz gidiyoruz. Bingo, hadi gidelim.
Aa, bu hiç ilgimi çekmiyor baba.
Ne çıktı? Bu değil.
Neden Mackenzie'lere gidiyorsunuz?
Bu değil. Bu değil.
Köri takası için.
Köri takası da nedir?
Yani yemekleri değiştirmek. Ben körili et yaptım ve Mackenzie'nin babası da Hindistan cevizi et yaptı.
Ya gene bir kar baykuşu çıktı ya.
Onunkiyle benimkini değiştiriyoruz. Yani iki körimiz oluyor.
Bu arada biz
Aa!
Bingo'nun üzümlü mayalı ekmek götürmesi gerek.
Kezban suyu şey yapalım.
Aa anne, bu bir görev.
Kezban su.
Evet, bir köri görevi.
Bluey'nin bu bölümünün adı Köri Görevi.
Hadi Bingo.
Genellikle kahraman göreve gitmemek için bir neden bulur.
Annemlerinde kalmak istiyorum.
Ama bir şeyle fikirlerini değiştirir.
Pekala, tamam gelme.
Oo, Fashion Star.
Ama Mackenzie'nin arabasında ne var biliyor musun?
Bu ne lan?
Yüz boyası.
Yüz boyası.
Hey Bingo, üzümlü mayalı ekmek.
Ve işte görev başlıyor.
Bir ve başladı.
Ve görevde neler olur?
Pekala, artık kahraman dış dünyadadır. Her türden zorluk onu bekler.
Hey, iki ayağını kullanabilirsin demedim.
Ne?
Beni duydun, yalnızca tek ayağını kullan.
<laughs> Yol boyunca hoplayabilirim.
Ciddileş çocuk, bu köri takası.
Ciddi misin?
Kim ileriye doğru yürüyebilirsin dedi.
Ben bir giysi yarışmasına mı girdim?
Ve bazen kahramanlar yolda dostlarla karşılaşır.
Çık. Çık ya, çık çık.
İyi günler Doran.
Çık, ben giysi yarışmasına mı girdim ya?
Merhaba ben. Merhaba Bingo. Oo, güzel bir şey kokuyor. Peşvari nanın kokusu.
Köri takası yapıyoruz.
Şanslısın. Yarın için sabırsızlanıyor musun Bandit?
Oha, bu ne ya? Neyse.
Dostları kahramanları tehlikelere karşı uyarır.
Oho.
Tehlike mi? Parka gidiyorsunuz, öyle değil mi?
Burası neresi lan?
Evet, neden?
Neyse oraya sonra bakarız.
Aa, yuvasını koruyan bir saksağan var ve az önce bana saldırdı bakın.
Ben niye karakterime o kadar yakınım? Aa, yakınlaştırma gelmiş lan oyuna.
Yapmanız gereken gözlerinizi ondan ayırmamak. Eğer ne yaptığınızı anlarsa saldırmayacak.
Yaşıyor. Lan ben nereye girdim bir dakika.
Tamam. Oh, otobüsüm geldi.
Görevde her zaman tehlike vardır.
Görmeden bir yere girmişim.
Yoksa bu bir görev olmazdı.
Lan!
Oo, işte orada.
Neden bize saldırmak istiyor?
Girip girip çıkıyorum ya.
İyi bir baba olmalı. Yumurtalarına zarar vereceğiz sanıyorum.
Ama incitmeyecek.
Biliyorum ama o bunu bilmiyor. Yanımda yürü ve Dory'nin dediğini hatırla.
Şu robot istiyorum.
Gözlerini ondan ayırma.
Bakmaya devam et, bakmaya devam et.
Boynumu daha fazla çeviremiyorum. Ama ters yürüyemem, hatırladın mı?
Hadi, hadi.
Hayır. Aa, şurada bir şey var.
Bak baba, geldik.
Köy takası. Vay!
Ölümcül tehlikeleri atlattıktan sonra kahramanımız gideceği yere varır.
İşte burada. Noah'nın Peşvari.
Merhaba Bingo.
Yüzünü boyatmak ister misin Bingo? Evet, lütfen. Burada olmana sevindim Bingo. Okul kermesinde yüz boyama standındayım. Yani pratik yapmalıyım. Korkarım ki çok iyi değilim.
Merhaba Bingo.
Görevin sonuna mı geldin?
Henüz değil. Genellikle bu noktada bir sır açığa çıkar ve görev değişime uğrar.
Aa, ne? Aa, bir tane eşya.
Bingo, yarın havaalanına gitmen gerekiyor.
Havaalanı mı? Havaalanına gitmiyorum.
Evet gidiyorsun. Babam babana iş için uçması gerektiğini ve uzun zaman burada olmayacağını söyledi.
Ne? Mackenzie.
Yani köri yapraklarını koymak için bekliyoruz.
Baba, yarın sen havaalanından gidecek misin?
Ah, evet, öyle.
Ne kadar olmayacaksın peki?
Yalnızca 6 hafta.
6 hafta ne kadar uzun?
6 hafta sonu kadar.
Aa, sonsuza dek.
Ve işte görevin zorlu kısmı şimdi açığa çıktı.
Ya ben niye evime gidemiyorum? Niye internet gidip duruyor ya?
Artık eve geri dönmeliyiz Bingo.
Dönemeyiz.
Koş.
Standın yanından geçmek istemiyorum. Ve gitmeni de istemiyorum.
Üzgünüm dostum.
Evim şurada.
Ben de gitmek istemiyorum ama zorundayım.
Ama en üzücü olan dakikalarda
Bingo, senin için gerçekten harika boyalarım var. Bir sır öğrenmek ister misin Bingo?
Dostum niye yoldan çekmiyorsun?
Evet. Ben bu hafta sonu yüz boyama standımı açmayacağım. Neden? Çünkü bu işte iyi değilim. Mackenzie Çita olmalıydı.
O neydi lan?
Yani o zaman kimse yüz boya yaptıramaz.
Her yerdeler.
Sanırım öyle. Ama bence standı açmalısın. Yani istemesen bile mi?
Yakaladım.
Evet. İstemesen bile açmalısın. Evet, sanırım haklısın. Ne düşünüyorsun?
Hediye toplama şeyi varmış.
Daha iyi gidiyorum galiba.
Görüşürüz Border Collie'ler. Afiyet olsun. Görüşürüz.
Bunlar ne ya?
her iyi kahraman görevi boyunca iyi şeyler öğrenir.
Neyse bir eve gidelim.
Mackenzie'nin annesi, başka bir şey daha boyayabilir misin?
Yoluma çıkarsa alırım artık. Bak şurada var.
Hazır mısın?
Gel gel gel. Gel beni. Ha, yakaya kaçtım bak, benden kaçtı.
Macerası boyunca öğrendiği her şeyle beraber kahraman son zorlu göreviyle yüzleşir.
Bu 4 hediye ne ya? Hediye ne abi? Ağaç var, tamam. Ha, hediye ne abi?
Ve son.
Sen benim kahramanımsın Bingo.
Bir dakika lan, ben niye eve geldim? Ya arkadaşlar, ben Pet Shop'a gidecektim. Pet Shop'a gidip hemen geliyorum.
Değildi.
Aa, arkadaşlar bu arada Pet Shop'a geldim. 2 saattir videoda kayıttayım zannediyorum.
Pek emin değilim ama Londra'daki bir partide diyelim, olur mu?
Benim 45 elmasa ihtiyacım var. 44 elmas daha doğrusu bir yerden. Onu bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, akıllı saatten buldum.
Kulaklarına bayılıyorum.
5 farklı ev beğen var. Saçını boya var.
Evet, kokmuş ayaklarını da seviyorum.
6 kez Falcos X'de oyna var.
Göbek çukurunu da seviyorum.
Falcos X ne ya?
Hayır, bu şekilde olmadı.
O ne bilmiyorum.
Hayır, böyleydi.
Büyük bir düğün yaptılar. Ve sonra... Hadi Bingo.
Tuvalet molası.
Hayır. Bluey, gösteriyi hala mahvetmedim. İyiydi Bingo.
Pekala, ben gerçekten çok eğleniyorum.
Hadi bakalım.
Aslında ilk perdeyle ilgili itirazlarım var ama eğleniyorum.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone de canlı yayın gelecek.
Benim o.
Hemen giriyoruz oyuna.
Orada nasılsın küçük dostum? Tekne.
Şey kapanmış. Görevlerimize hemen bakalım. 4 çılgın koşu maçları oyna.
Bingo.
Koşu maçları fizik.
Gösteriyle ilgili sorunlar yaşıyoruz.
Tamam, sırayla yapalım. 5 farklı ev beğen.
Dans
Hemen ev alanına gidelim.
Bingo, ne yapıyorsun?
Bu arada burada bir hediye varmış, bu ne?
Biliyordum. Senin
Açlık 200 tane şey verdi. Şapka verdi.
Aa, maviler hiç kalmamış.
Aa! Özel ne?
Her gün mahvediyorum. Yeşil var. Ama sen yeşil değilsin.
Bu ev beğenmek zorundayım. Oğlum çok iyi.
Buraya sıkıştıralım, olur mu? Ama yaşlı bir kadın o.
Bu bir.
Kadınsın.
Önüme gelen her ev beğeniyor. Böyle olsa bile.
Dinle Bingo. Bu gösteriyi bitireceğiz.
Bu iki.
Ben yapamam. Kendi başına yap. Gösteriyi senin olmadan yapamayız.
Bu üç.
Sen annesin. Bluey, kontrol listesi.
Lan senin şeyin nerede?
Ah, tamam. Hadi.
Bu dört.
Biraz ağlama. Tamam.
Ve son olarak bu da 5.
Tamam. Devam ediyorum.
Hep devam etmeli.
Selam. Topla. Sırada saçımı boya varmış hem de 3 kere mi? Yoo, neyse. Hemen gidelim boyatalım saçımızı. Ha, X Champions buradaymış. Saç berber yerinde gördüm burası. Ben giriyorum. Güzel renkler seçeceğim. Bu saça uygun. Boya. Bunu renk yok. <laughs> Gökkuşağı saç. O altın rengi var. Böyle. Ben ucuzlardan alacağım ya. Bak. Bir bu var. Bekle. Yanlış oldu.
Neler oluyor anlamıyorum.
Açıklayacak vakit yok. Güvenli bir yere gitmeliyim.
Ama Vendetta ne olacak?
Unut onu. İşi bitti.
Aa bak 50 şey varmış. Bir.
Bingo neden çıldırdı?
Yok.
Tulumlar Bingo'yu çıldırtıyor.
Bir nevi tulumla bir bütün oluyor.
Bir.
Ne? Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Satın al.
Tulum mu verdiniz?
Orijinal rengine geri döndüreceğim bu arada.
Endişelenme, ben burada yaşayabilirim.
Evet, koltukların altı yiyecekle dolu.
Evet ve müziğimiz de var. Evet.
Randy, biraz önce söylemek istediğin neydi?
Seni alayım, evet.
Hadi kulübenin arkasına saklanalım. Sanırım bizi kaybetti.
Oh.
Randy teyze, bir şey soracağım. Mağazada orta boy çita tulum var mıydı acaba? Aa, emin değilim Bluey. Onları arayıp sorar mısın?
Bluey.
Ve bu.
Üzgünüm Bluey.
3 tane aldık arkadaşlar. Ama ben ana rengimi takacağım.
Çitaları seviyorum.
4 yıl önce.
Yani bunu.
Bak, gitmem gerek. Bu bir hataydı.
Ama ben bunu almamış mıydım?
Hayır Brandy, üzgünüm. Gitme lütfen. Randy teyze.
Bir sürü 50 altınım gitti ya. Neyse.
Büyük baba, bir sırt çantasını neden gömdün?
Yiyeceğe ihtiyacınız olur diye.
Yaşasın!
Yauni'de paylaşmadan önce bir fotoğraf düzenle. Yauni ne?
Tulum yapmamı ister misin büyük baba?
Yauni ne?
Parmaklarım eskisi kadar iyi değil.
Annem bu yüzden mi dinlenmeni istiyor?
3 mobilya.
Parmakların iyileşsin diye mi?
3000 altın kazan ne ya?
Niye dinlenmiyorsun?
Şey yaparım, bekle 3000 altını ben kazanırım. Arkadaşlar ben altın kazanabileceğim bir yerden bir yer bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar buldum, görmüş olduğunuz gibi. Hemen buraya girdim.
Bingo, salata için ısmarlayabilir misin? Aslında şu anda dinlenme sandalyemde dinleniyorum.
Oradaki Allah. Hemen
Ama olur.
şuradan girip Crazy Run'a mı girsem, neye gireyim ya?
Tamam, işte bu salata servisi.
Şuna gireyim.
Salatayı bunun içine koyman gerek ama. Biber salatasına bayılırım ben. Aa, ben de bibere bayılırım.
Oyuna.
Yeşil biber. Sox en çok yeşil biberi sevdiğini söylüyor. Aa, tamam. Size yeşil biber getirebilirim.
Oyun başlıyor. Hemen başlatıyoruz.
İşte bu.
Oyunumuzu su istiyorsun biliyorum ama bir dakika, bu değil ki.
Aa, bu çok iyiymiş.
Çıkma!
İşte yeşil biber salatası hazır.
Yanlışlıkla çıktım.
Dinlendirici. Ben biraz sarı biber alabilir miyim? Sarı benim en sevdiğim renk biber. Sarı biber öyle mi? Oluyordu.
Şimdi Bluey Maratonuyla
Şunu tak. Arkadaşlar reklamımız bitti hemen. Arkadaşlar bu kızın oyunu bitince hemen geleceğim. Evet arkadaşlar bu arada oyun başladı, ben bildim.
Dedim ki
Görmüş olduğunuz gibi. Hemen bildim arkadaşlar. Kaç tane giriyorsun? Fare mi? Fare çok.
onlarla ne yapmalıyız?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 20 20 tane.
Biber vakti geldi.
20 20 20 20 23 mü? 23 mü? 23 ne alakalı?
Seni seviyorum.
23 tane mi geçti? Aa zor.
Sana sihir yapmayı kim öğretti?
Dinozor.
Tahmin etmeliydim. Ve onun sihir hakkında En büyük sihri öğrettin mi bakalım?
Onu
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Bingo. Sihir yalnızca başkalarına yardım etmek için kullanılmalı.
32.
Biz yardım ediyorduk. Yani dans etmede yardım ediyorduk.
İşte bu be. Orta seviyeyi bilemedim, zoru bildim mi?
Artık yaramazlık yok.
Nasıl oluyor bu?
Teşekkür ederim.
Yarından itibaren. Nasıl kullanacağımız tamamen bize bağlı. Eğer yaramaz olmamızı istiyorsak yaramaz oluruz.
Bu sizin sihriniz değil. Herkesin
800 altın verdi.
Hey!
Ve bazılarından daha güçlü.
Şunu alalım bu arada. 300 altın.
Yalnızca iyilik için kullanılmalı.
Bedava bedava. Aa, bu arada ben
Bingo üzgündü çünkü oğlu
neden bunları şey yapmıyorum lan? Sadık dost yürüyüşünde sadık dost 200
oyun oynamalı.
lan 2 zor turda doğru say.
Büyükler her zaman işlerini bırakıp çocuklarla oyun oynayamaz.
Aa, bunlar da 5 günlük görev tamamladı. Bravo, tamam. Oo, bu çok iyi işte.
Kim yapacak, kim evi temizleyecek ve yemek yapacak?
Baya baya altın kazandık.
O zaman pizzacıyı ararız.
Arkadaşlar ben bu oyunu yenip hemen geliyorum.
Her zaman
Biliriz, öyle değil mi Bingo?
Evet arkadaşlar, zor seviyeye geldim. Görmüş olduğunuz gibi eşek istiyor. Neyse hemen başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23, hadi. 23, 26 mı? Oha. Ne? Ne?
Bingo.
Hiçbir şey kaçırmadım ki ben. Nasıl olur ya?
Tamam, başlıyoruz Bluey. Sana satranç öğreteceğim.
Neyse arkadaşlar, bir tane kutu açacağım eğer bu turu da oynarsam. Ben bu turu da oynayacağım.
Yani dama gibi.
Ama videoyu keseceğim.
Ve Blue için biraz eski bir oyun değil mi?
Kazandığımda videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, vazgeçtim.
Bende de bir tane var.
Onu ben kendim sonra alırım.
Bunun adı at.
O yüzden biz elmas
Hayır, bir midilli.
Taşın adı at.
kasamaya devam edelim.
Olamaz. Bu taş bir midilli gibi küçük.
Pekala, evet bu doğru.
Evet, bunu herkes bilir.
Zeki insanlar satranç oynar demiştin.
Tamam, Siz nasıl isterseniz.
Benimki bayan dört nal. Benimki de dört nalın kızı.
Bu zıplayarak hareket eder.
Hemen bakalım.
Atlar zıplamayı sever.
3 mobilya al diyor.
Aa, bu kale kafa da ne?
Hemen mobilyaları alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşyalarımızı aldım.
Onu bırak, Kuzey yerine koy.
Görmüş olduğunuz gibi. Hemen 300 altınımızı alalım.
Koyucuk koyucuk. Sence biraz güzel gibi.
Alan 3, bir dakika, ne?
Nasıl aşağı ineceğiz?
Arkadaşlar galiba ben yetiştiremeyeceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.